Evet, değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başından ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle salı günü bütçe görüşmelerinde yaptığı konuşma sırasında kalp krizi geçiren ve o günden beri tedavi altında bulunan Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez'in vefatını büyük bir üzüntüyle öğrendik. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Saadet Partisi camiasına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Bugün M Y K toplantımızın ardından parti meclisi toplantımız yapıldı ve hala toplantımız devam etmekte. Ülke gündemine ilişkin değerlendirmelerimizin yanı sıra yaklaşan yerel seçimlerle ilgili olarak içinde bazı büyük şehirlerin de olduğu iki yüz yirmi yedi seçim çevresinin belediye başkan adayları parti meclisimizin kararıyla kesinleşti. Gündeme ilişkin değerlendirmenin hemen sonrasında bugün belirlenen adaylarımızı kamuoyuyla paylaşacağız. Değerli basın mensupları, bu hafta mecliste bütçe maratonu başladı. Bütçe, meclisin halk adına egemenlik yetkisini kullanması açısından önemli. Aynı zamanda iktidarın hizmet ve harcamalarda hangi anlayışla devleti yönettiğini de gösteriyor. Bu bütçe bize A K P'nin Türkiye'yi dünyadaki ilk on ekonomi içine sokma hedefinin bir hayalden ibaret olduğunu gösteriyor. Ve aynı zamanda yirmi beş bin dolarlık kişi başına gayri, gayri safi milli hasıla hedefinin yarısına bile ulaşılamadığını, Türkiye'nin yirmi bir yıl önce kişi başına milli gelirde yetmiş dördüncü sıradayken bugün yetmiş sekizinci sırada olduğunu gösteriyor. Bu bütçede vatandaşın gelirinden doğrudan kesilen vergiler bir buçuk trilyondan yüzde altmış üçlük bir artışla iki buçuk trilyona çıkıyor. Zenginin de fakirin de ödediği K D V, Ö T V ve tüm tüketim mallarından alınan dolaylı vergiler üç trilyondan yüzde yetmiş yedilik bir artışla beş buçuk trilyona çıkıyor. Yani iki bin yirmi dörtte de doğrudan ve dolaylı vergilerle tüm yük emekçilerin ve çalışanların sırtında. Bu durumda A K P'nin meclise getirdiği bu bütçe tabii ki halk yararına hazırlanmış bir bütçe değil. Bütçe A K P'ye sadece parasal bir unsur gibi gelebilir ama biz o paranın nereye harcandığıyla ilgileniyoruz. Çünkü bütçe aynı zamanda iktidarın yatırım ve tasarrufları hangi alanda yapmayı tercih ettiğini de gösteren bir kanundur.
Bu ülkede üniversite yaptılar, içinde eğitim yok. Şehir hastaneleri yaptılar, içinde doktor yok. Havaalanı yaptılar, inen uçak yok. Adalet sarayları yaptılar, ülkede adalet yok. Kendilerine bin odalı saray yaptılar, vatandaşın cebinde para yok. İşte biz bu bütçe görüşmelerinde bunların hesabını soracağız. İşçinin, emekçinin, çiftçinin, emeklinin, dar gelirlinin bütçesini savunmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, ülkemizde milyonları ilgilendiren Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun görüşmeleri başladı. Başka ülkelerde de asgari ücret belirleniyor ama hiçbir ülkede böylesine önemli bir gündem haline gelmiyor. Bir ülke düşünün ki bakkalda, markette, pazarda, sokakta herkes asgari ücretin ne olacağını konuşuyor. Çünkü ülkemizde çalışan nüfusun yarıya yakını asgari ücretle çalışıyor. Erdoğan Türkiye'sinde asgari ücret olağan ücret haline geldi. Türkiye'de yoksul olmadığını yüzü kızarmadan söyleyen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücretle ilgili sürekli mesaj verme derdinde. Sayın Erdoğan şimdiye kadarki süreçlerde sanki işçilerin rızasını almış gibi bu yılki görüşmelerde de işçilerinin, işçilerin onayını alacağını iddia etti. Kendisine soruyoruz. yirmi bir yıllık A K P iktidarları döneminde asgari ücret görüşmeleri bir kez bile gerçek bir uzlaşmayla sonuçlandı mı? Enflasyonu zincir marketleri tehdit ederek kontrol altına almak gibi dahiyane fikirleri olan ekonomist Erdoğan'a hatırlatacağımız rakamlar var. iki bin yirmi yılında yüzde yirmi dokuz olan enflasyon bugün TÜİK'in bin bir müdahalesi sonucunda ancak yüzde altmış bir olabildi. Bağımsız Araştırma Kuruluşu ENAG'a göre ise enflasyon yüzde yüz yirmi dokuza çıktı. iki bin iki yılında icra dairelerindeki icra takip dosya sayısı sekiz buçuk milyon civarındayken bugün yirmi iki milyona ulaşmış durumda. yirmi bir yıl önce hane halkının cebinden yaptığı sağlık harcaması dört milyar civarındayken iki bin yirmi iki yılında bu rakam elli altı kat, yanlış duymadınız, elli altı kat artarak yüz on iki milyara fırladı. Devlet sağlık harcamasını azalttıkça halk sağlığından olmamak için harcamayı arttırmak zorunda kalmış. İşte A K P'nin devrim yaptığını iddia ettiği sağlık politikalarının halk sağlığına mal olan hazin sonucu.
Bu ülkede çarkları döndüren milyonlarca işçinin belirlenecek asgari ücreti gerçekten onaylamasını istiyorsanız işçiye, emekçiye sadaka gibi ücretleri dayatmayacaksınız. Asgari ücretlinin ve ailesinin insan onuruna yakışır bir hayat sürebileceği ücret lütuf değildir, haktır. A K P'nin ülkeyi batıran ekonomi politikaları nedeniyle işçi ve emekçiler yıllardır her türlü çalışma ve ücret dayatmasına razı olur hale geldiler. Çünkü günden güne derinleşen yoksulluk işçiyi, emekçiyi, emekliyi ölümle açlık arasında tercih yapmak zorunda bırakıyor. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak asgari ücretin enflasyondaki artışa göre yılda en az iki kez iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve savunuyoruz. Değerli arkadaşlar, her hafta bir bakanın beyin yakan açıklamalarına maruz kalıyoruz. Bu açıklamaların maalesef sonu gelmiyor. Bu kez de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek kira fiyatları düşüyor demiş. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek'e soruyorum. Bundan kiracıların haberi var mı? Bundan ev sahiplerinin haberi var mı? Bundan emlakçıların haberi var mı? Sayın Şimşek sanırım sadece Daily Mirror, The Guardian, Wall Street Journal gibi gazeteleri okuyor. Şunu hatırlatalım. Oralarda Amerikan ve İngiliz ekonomisi anlatılıyor. Biraz da Türk basını, yani sizleri de okusun da ülkenin gerçek gündeminden haberdar olsun. Sokaktaki insanın bu muhayyel kira düşüşünden haberi yok. Kimse bu milletin aklını, zekasını hafife almasın. Sayın Şimşek'i bize eskisine göre biraz daha sağduyulu ve rasyonel diye sundular. Ama görüyoruz ki o da A K P'nin hayal dünyasına kendisini kaptırmış. Değerli arkadaşlar, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak defalarca sığınmacı sorununun büyümesinden duyduğumuz rahatsızlığı dile getirdik. Bu misafirlik çok uzadı. Bu gruplar ülkelerine derhal geri gönderilmeli. Ancak biz bunu söylerken birileri daha fazla düzensiz göç yaşansın, daha çok yabancı Türkiye'ye yerleşsin diye kolaylık sağlama peşinde. Birçok ülke uyum sorunlarını görüp vatandaşlığı zorlaştırıyor. A K P ise daha kolay nasıl yapabiliriz derdinde. Son yönetmelik ciddi tehlikeler içeriyor. Özellikle tarım arazilerinin satılmasının önü açılacak. Yabancılara arsa satışlarının nasıl bir milli güvenlik sorunu haline geldiğini görmek için çok uzağa gitmeye gerek yok.
Bu satışlara şiddetle karşıyız. Hükümet sıcak para ve devşirme seçmen bulma derdinde. Bunları herkes görüyor. Ama şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklarda sizin vatandaşlık satarak getireceğiniz üç beş doların, Suudi Arabistan riyalinin ya da Kuveyt dinarının zerre dahi değeri yok. Sizin para sevdanız batsın. Burada konu olan vatan toprağı. Gemilerin İsrail'e sevkiyat yapmaya devam etmesinden de anlıyoruz ki A K P'nin gittiği yol yerli ve milli bir yol değil. Sayın basın mensupları, baştan altını çizmek gerekirse biz Türkiye'nin dünyayla her zaman iyi diyalog kurmasını, iletişim kanallarını açık tutmasını tercih ediyoruz. Sorun varsa dahi konuşmadan, müzakere edilmeden çözülemeyeceği gerçeğinin farkındayız. Ancak bu yapılırken Türkiye Cumhuriyeti'nin milli menfaatlerine, uluslararası hukuk ve diplomasi kurallarına uygun, tutarlı ve istikrarlı bir çizgide yapılması gerekir. Dış politikamızın temeli büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yurtta barış, dünyada barıştır. Ülkemizin milli menfaatlerini ve yüksek çıkarlarını gözeterek tutarlı ve istikrarlı bir politika yürütülmesi gerekir. Eğer bir adım sonrasını düşünmezseniz Sayın Erdoğan gibi U dönüşleri ya da geri vitesler yapmak zorunda kalırsınız. Biliyorsunuz Erdoğan geçtiğimiz hafta altı yıl aradan sonra Yunanistan'ı ziyaret etti. İzmir'i unutma dediği Yunanistan'la on beş ayrı anlaşma imzaladı. Türk vatandaşlarına on Yunan adasına vizesiz yedi günlük seyahat serbestisi verildi. Peki bu görüşmede Yunanistan'ın inşa ettiği, işgal ettiği Türkiye'ye ait adalarla ilgili bir şey konuşuldu mu? Hayır. İzmir, Muğla, Aydın il sınırları içerisinde bulunan yirmi adamıza Yunanistan on dört askeri üs inşa edip alenen silahlandırdı. Bu işgalden başta Erdoğan olmak üzere ilgili bakanlar sorumludur. İsrail-Filistin meselesinde İsrail'e numaradan da olsa tepki gösteren Erdoğan, Yunanistan'ın adalarımızı işgal etmesine çıt çıkaramadı. Numaradan, hatta çakma tepki diyorum, çünkü basına da yansıyan gazeteci Metin Cihan'ın sosyal medya paylaşımlarını İsrail'e sevkiyat yapan gemi sahipleri de resmi ağızlar da yalanlamadı.
Bu ziyaretin magazin kısmını bir kenara bırakarak Sayın Erdoğan'a şu soruları sormak istiyoruz. Türkiye-Yunan ilişkilerinde son on ayda ne değişti? Lozan Anlaşması'nda belirtildiği şekliyle yirmi üç ada gayri askeri statüsüne döndü mü? Egemenliği tartışmalı adaların durumunda bir değişiklik mi oldu? Yunanistan, Doğu Akdeniz'de deniz yetki alanlarına ilişkin akıl dışı isteklerinden vaz mı geçti? Batı Trakya'da arzu edilen demokratik ve özgür ortam tesis mi edildi? İmzaladığınız anlaşmaların maddelerini okuyor musunuz? Bu maddelerin içinde uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımızı kullanmak istememiz halinde Yunanistan'ın istismar edeceği düzenlemeler var mı? Adalar sorununu uçuş bilgi bölgesinin egemenlik sınırı kabul edilerek uçaklarımıza önleme yapılmasını, on millik hava sahası uygulamalarını, Batı Trakya'daki Türklerle ilgili sorunları görüşmede gündeme dahi getirmemenizin sebebi nedir? Unutmayın ki dış politikadaki U dönüşleriniz devlet ciddiyetini zayıflatır. Bu da bizi güvenilir ve kararlı olmaktan çıkarır ve caydırıcılık etkisini azaltır. İsrail meselesine gelecek olursak, Filistin-İsrail Savaşı Türkiye-İsrail sevkiyatlarını durdurmaya yetmedi. A K P, Burak Erdoğan ve Erkam Yıldırım gibi isimlerin İsrail'le ticaret sürdürdüğü iddiasını yalanlamak yerine bu iddiaları ortaya atan gazeteci Metin Cihan'ın sosyal medya paylaşımlarına yasak getiriyor. Bu konuda başta Erdoğan ve diğer ilgililerden bir açıklama bekliyoruz. Değerli basın mensupları, önemli gördüğümüz bir diğer konu da yirmi bir yıllık A K P iktidarının Türk halkının parasıyla Sudan'da tarım çiftliği kurma projesinin iflas etmiş olmasıdır. Sayıştay raporlarına göre iki bin yirmi dönemi için projenin yöneticilerine tam dört yüz on altı bin altı yüz doksan beş lira huzur hakkı ve ikramiye ödendi. Üstelik hiçbir üretim yapmadan yedi bakan eskiten bu projenin arazilerinin tarıma elverişli olmadığı iki bin yirmi bir yılında rapor edildi. Sadece Sudan'la kalmadılar. Buğday yetişmeyen Endonezya'da buğday yetiştirmeye, ülkemizde yetişebilen domatesi de Nijer'de yetiştirmeye kalktılar. A K P kendi çiftçimizden esirgediği desteği yurt dışı arayışlarında çarçur etti. Böylece A K P iktidarı tek bir projeyle hem dış politikada hem de ülkenin tarım politikasında aynı anda yanlış yapmayı başaran bir iktidar olarak tarihe geçti. Tarım ve dış politika gibi birbirine bu kadar uzak iki konuyu tek bir yanlışta birleştirdi. Değerli arkadaşlar, Bizi, içimizi rahatsız eden bir diğer konu da bu ülkede minicik öğrenciler kalıcı yaz saati uygulaması nedeniyle şafak operasyonuna gider gibi gün ağarmadan yollara düşüyor. Öğrenciler karanlıkta okula gidiyor. Veliler şikayetçi, öğrenciler şikayetçi, öğretmenler şikayetçi, çalışanlar şikayetçi ama A K P memnun. Kış saati yeniden getirilmeyecek diyorlar. Anladık ki zifiri karanlıkta okula giden çocukların derdi onların derdi değil. Onların derdi ne biliyor musunuz? Onların derdi karma eğitime darbe vurmak. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı düzenlenen voleybol müsabakalarında gençler arasında tartışma çıkma ihtimali gerekçe gösterilerek erkek öğrencilerin alınmamasına karar verildi. Bu karar ülkemizde karma eğitime yönelik saldırıların tipik bir örneğidir. Aynı zamanda her fırsatta denedikleri laik ve çağdaş eğitimi ortadan kaldırma niyetine yönelik de siyasi bir hamledir. Bakanlık gençler arasında çıkabilecek kavgaları gidermek istiyorsa fırsat eşitliğini sağlayan bir eğitim sistemini tesis ederek işe başlayabilir. Onların derdi eğitimi dinselleştirmek. ÇEDES kapsamında diye başlayan her cümleye artık şüpheyle bakıyoruz. Bu ucube projeyle iktidar toplumun dini duygularını eğitim üzerinden sömürmeye devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı liselerde adab-ı muaşeret, ortaokullardaysa görgü kuralları ve nezaket derslerini müfredata dahil etti. Eklenen bu derslerle çocuklarımıza aile ve sosyal hayata ilişkin din temelinde eğitim verilecek. Mesela Türk sosyal hayatında aile seçmeli dersinde aile kurmanın fıtrata uygun olduğu anlatılacak. Yani bir taşla iki kuş vurmayı hedefliyorlar. Çocuklarımızı bilimin ışığında çağdaş, laik eğitim sisteminden uzaklaştırarak Türk aile yapısını da istedikleri gibi kadını ikinci plana atan bir şekle sokmaya çalışıyorlar. Aile içi şiddeti önlemek üzere ülke üzere imzalanan İstanbul Sözleşmesi'ni reddeden iktidar, aile kurumunu kol kırılır, yen içinde kalır anlayışıyla şekillendirmeye çalışıyor. Değerli arkadaşlar, ülkede her alanda ciddi bir çürüme var. Şiddet, emin olun ki bir gün herkese isabet edecek. Tıpkı hakem Halil Umut Meler'e isabet ettiği gibi. A K P kurucusu ve üyesi Sayın Erdoğan'ın ev sahibi ve yakın dostu olan Faruk Koca'nın attığı yumruğun gücünün nereden geldiğini herkes biliyor.
Olayın ardından kınama mesajlarında failin adını bile anmadılar. Bakanların, hatta Cumhurbaşkanı'nın Faruk Koca'nın ismini anması failin A K P'li eski vekil olduğu gerçeğini değiştirmiyor. İşte A K P'nin benim failim iyidir anlayışı. Televizyonlardaki yorumculardan, sokaklardaki halk röportajlarına kadar herkes gündemin soğumasının ardından Faruk Koca'nın serbest bırakılacağını ve ceza almayacağını düşünüyor. Biz dostluk kazansın diye çıkılan sahalara şiddeti taşıyanları kınıyoruz. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde hepimizin yüreğini yakan bir olay daha yaşandı. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu bir vatandaşımıza çarptı ve ölümüne neden oldu. Sonra da tarifeli uçağa binerek ülkeyi terk etti. A K P'nin Adalet Bakanı konuyla ilgili soruları gündem Filistin diye geçiştirmeye çalıştı. Filistin'deki gündem, Filistin'deki dram elbette gündem. Ama İstanbul'un göbeğinde hayatını kaybeden emekçi kardeşimiz de gündem. Ardında gözü yaşlı bir eş ve iki çocuğu kaldı. Türkiye'de bazı vatandaşlarımızın diğerlerinden daha, daha az eşit olduğunu boşuna söylemedik. Çarpan kişi yabancı bir devlet adamının oğlu olmasaydı yurt dışına elini kolunu sallayarak kaçabilecek miydi? Ayrıca Sayın Bakan, siz gündem Filistin diye sorulardan kaçmaya çalışırken A K P'li vekillerin gündemi Mangal Partisi'ydi. Millet evine ekmek alamıyor, evine yarım kilo et belki Kurban Bayramı'nda girdi. Öğrenciler öğün atlıyor ama bir grup A K, bir grup A K P'li mecliste Mangal Partisi yapıyor. Ya arkadaş, sizin hiç vicdanınız yok mu? Hiç mi empati duygunuz yok? Hiç mi adalet duygunuz yok? Biz Yunus Emre Göçer'in geride kalan acılı ailesi için elimizden geleni yapacağız. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz hem lise çağındaki hem de özel eğitim alması gereken iki çocuğumuz için elinden geleni yapacak. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak konunun yakın takipçisi olmaya devam edeceğiz. İktidarın da uluslararası alanda bu işin takipçisi olmasını ve üzerine düşeni yapmasını bekliyoruz. Bu konunun A K P tarafından iç politika malzemesi haline getirip getirilmeyeceğinin de yine takipçisi olacağız. Ben de bir hukukçu milletvekili olarak bu davanın bütün süreçlerinin bizzat takipçisi olacağım. Değerli arkadaşlar, bugün parti meclisimizde bazı belediye başkan adaylarımız belirlendi.
Bugün dördü Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak üzere iki yüz yirmi yedi seçim çevresinde parti meclisimizde aldığımız kararla belediye başkan adaylarımızı belirledik. Açıklayacağımız dört büyükşehirden ikisi zaten önceki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel tarafından ilan edilmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, İstanbul'u A K P'nin talancı belediyecilik anlayışından kurtaran ve halkçı belediyecilik anlayışını getiren Sayın Ekrem İmamoğlu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız ise Ankara'yı parsel parsel satanlardan kurtaran ve Ankara'yı sosyal belediyecilik anlayışıyla tanıştıran Sayın Mansur Yavaş. Bursa ve Balıkesir illerimizde de daha önce partimizin ve örgütümüzün üzerinde mutabakata vardığı, ayrıca anketlerde de kazandığını gördüğümüz isimler parti meclisi kararıyla bugün adaylaştı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın Mustafa Bozbey, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Adayımızsa Sayın Ahmet Akın. Değerli arkadaşlar, burada basın toplantımızın bitiminde sizlerle isimlerini paylaşacağımız diğer belediye başkan adaylarımızsa geçtiğimiz hafta parti meclisi toplantımızda örgüte yetki verdiğimiz il ve ilçelerde ve yetki verilmemiş olsa bile il ve ilçe örgütleri, milletvekili, parti meclisi üyelerimizin üzerinde tam bir mutabakat sağladığı seçim çevreleridir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz iki bin on dokuz yılından bu yana Türkiye'nin yarısını sosyal belediyecilik anlayışıyla tanıştırdık. Türkiye'nin yarısı Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyecilik anlayışıyla yönetilmektedir. Bugün aldığımız parti meclisi toplantımızda almış olduğumuz kararlarımız, sizlerle paylaşmadığım diğer kararlarımız, yirmi üç seçim çevresinde örgüt denetiminde ön seçim yapılma kararı alınmıştır. Ve yine elli sekiz seçim çevresinde örgüt denetiminde ön seçim yapma yetkisi verilmiştir. Ve sizlerle paylaşacağımız listeyle az önce dört Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı açıkladık. altı il merkezi ve diğerleriyle birlikte bugün toplam iki yüz yirmi yedi seçim bölgesinde belediye başkan adaylarımız parti meclisi toplantımızda belirlendi ve kamuoyuyla paylaşılıyor.
Belediyelerimiz geçtiğimiz dört buçuk yılda başta pandemi olmak üzere deprem, sel gibi doğal afet süreçlerinde halkımızın yanında oldular. Vatandaşımızın ihtiyaç ve taleplerini yüksek organizasyon yetenekleriyle iktidarın her türlü engellemesine, her türlü baskısına, her türlü soruşturma tehdidine rağmen hızlı bir şekilde karşıladılar. İnanıyoruz ki otuz bir Mart yerel seçimlerinde de insan odaklı politikalarımızla vatandaşımıza sıcak bir el uzatan belediye sayımızı arttıracağız. Evet arkadaşlar, karar altına alınan diğer belediye başkan adaylarımızın isimlerini sizlerle birazdan liste halinde paylaşacağız. Ben buradan tek tek isimlerini okumayacağım. Bir sorunuz varsa alabilirim. Sorunuz yoksa benim sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Buyurun.
Belediye başkan başkanlıklarının sayısını artıracağınızı söylediniz. Bir iddiayı ortaya koyuyorsunuz. E, tabii ki bu belediye başkanlıklarının e, kazanılmasında iki bin on dokuz seçimlerinde e, ittifaklar etkili olmuştu haliyle. E, bu dönemde İYİ Parti e, genel merkezinden en azından kapılar kapatıldı. DEM Partisi'ne gidildi. Bir işbirliği umudu hala korunuyor mu?
Efendim biz mecliste grubu olan, mecliste temsil edilen her partiyle görüşürüz. Bizim siyaset anlayışımız bunu gerektiriyor. Diğer yandan e, İYİ Parti'nin ya da e, başka siyasi partilerin kendi yetkili kurullarında aldıkları kararları da tartışmayız. Bunlara saygı duyarız. Ancak önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreçlerde e, biz başından beri şunu savunuyoruz. Biz ittifakı sandıkta yapacağız. Biz ittifakı tabanda yapacağız. Seçmen nezdinde yapacağız. Dolayısıyla bu bakış anlayışımızı e, destekleyecek ya da kuvvetlendirilecek, kuvvetlendirecek e, çeşitli seçim bölgelerinde, seçim çevrelerinde e, bir takım gelişmeler olabilir. Bunları hep birlikte e, yaşayıp göreceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar.